Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün
Merhaba.
Merhaba.
bugün yine ne yapacağız? Havuzda yüzeceğiz arkadaşlar. Bu sefer bu sefer küçük bir havuz kurduk.
Evet, havuzda yüzeceğiz. Evet, mega ve büyük bir havuz değil.
Evet arkadaşlar, bugünkü küçük bir havuz. Ee, ne yapacağız biz bu havuzda?
Çılgın atlayışlar yapacağız, oynayacağız ve eğleneceğiz.
Değil mi? Su oyunları oynayacağız, su savaşları oynayacağız.
Evet. Evet.
Birbirinizi ıslatacak mısınız?
Evet.
Hadi ilk önce kim atlayacak bakalım havuza?
Nehir.
<laughs> Evet.
<laughs>
Çılgın atlayışı gördünüz arkadaşlar. <laughs> Çok asil bir şekilde girdi suya.
Çılgın atlayış.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar ben bir çılgın atlayış yapayım mı?
Yap bakalım.
Nehir'cim çekilir misin lütfen? Atlıyorum.
Atla.
Bir, iki, üç. Atladım arkadaşlar.
<laughs>
Uh.
Senin de pek bir çılgın atlayış olmadı ama olsun. <laughs> İdare eder.
Ben de yapacağım.
Sen de mi yapacaksın?
Hadi.
Hadi yap neyi?
Bakalım Nehir çılgın atlayabilecek mi? Bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar, işte <laughs> şimdi çılgın bir atlayış oldu arkadaşlar.
Evet, işte çılgın atlayış budur.
Görüyorsunuz bu havuzumuz aslında çok tatlı ve çok güzel bir havuz.
Evet.
Ee, ama bu küçük bir havuz değil mi?
Merhaba. Evet, küçük bir havuz.
Küçük bir havuz.
Mega ve büyük bir havuz değil.
Değil, değil. Ama gayet eğlenceli ve güzel oyunlar oynayabilirsiniz. Şimdi Deniz ve Nehir de oynuyor zaten, oynayacak.
Mesela
<laughs> Evet, ne yapıyorsun Deniz? <laughs> Evet, evet. Su savaşları başladı. <laughs> Su savaşları başladı arkadaşlar. <laughs> Islatma ve su savaşları başladı. <laughs> Evet.
ben <laughs> ne?
Nehir? Ne yapıyorsun Nehir?
Ne? Tamam, sen kazandın.
<laughs> Su savaşları başladı.
<laughs> Evet arkadaşlar. Kendimi yumurta ruletindeymiş gibi hissediyorum.
Bakın arkadaşlar.
Çok güzel. Nehir'cim yer.
<laughs>
Kaçırdım.
Kaçırdım diyor Nehir. <laughs>
Arkadaşlar şimdi ben çok güzel bir şey yapacağım, bakın.
<laughs> Evet.
Bakın kendime yapayım. Arkadaşlar kendimi su savaşı açıyorum.
<laughs> Oo, güzelmiş, eğlenceliymiş.
Evet, o güzel.
<laughs>
Şimdi atlayacağım.
Evet.
Evet Nehir.
<laughs>
Mükemmel bir atlayış.
Evet arkadaşlar, çok çılgın bir atlayış olmadı ama. <laughs> Tabii yerler kaygan. Tabii ister istemez çocuklar koşarak atlamamak lazım.
Evet.
Ee, biraz önce yerler kaygan değildi ve koşarak atlayabiliyorlardı ama şimdi yerler kaygan.
Evet ve atlayamıyoruz.
Havuz, havuzun içerisinde atlayabilirsiniz.
Havuzun içerisinde mi? Nehir'cim atla.
Evet.
Bir, iki, üç.
Evet. <laughs>
Şimdi ben atlıyorum arkadaşlar. Atlayayım mı? Bir, iki, üç.
Evet. Evet.
Şimdi ben yine.
Sen atla yine.
Bir, iki, üç.
Evet.
Bravo. Cidden mükemmel bir atlayış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nehir'e
<laughs> Bak Deniz, biraz önce sen ıslatmıştın onu topla. Şimdi o seni ıslatıyor. <laughs>
Nehir'e çay götürüyorum arkadaşlar. <laughs>
Yavaş, hayır çıkmayalım oraya ama kayarsın, düşersin.
Evet, düşebilirsin.
İçeri girelim. İçeri girelim. Kayarsın. Havuzun içine gir. <laughs> Evet arkadaşlar, e, <laughs> gerçekten.
Ben havuzun içine atlayacağım.
Sen havuzun içine mi atlayacaksın?
Hayır.
<laughs>
Bir, iki, üç.
Evet. <laughs> Evet.
Arkadaşlar.
Aa, aşağıdan geçenler de <laughs> umarım suyumuz ıslanmamıştır.
Umarım. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel oyuncaklarımız da var. Mesela aslanları ben çok severim.
Ben de bunu.
Evet, o ne?
Zebra.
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 Şimdi aslan Nehir'i yakalayacak.
Zebra da aslan koşacak.
Su oyunlarımız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Ben havuzun içerisinde yine atlayacağım.
Yine mi atlayacaksın?
Bir, iki, üç.
<laughs>
Ne yapacağım sana?
Arkadaşlar su,
Yapıyorum.
Evet, Nehir çok kızmaya başladı. <laughs> Nehir çok kızmaya başladı. <laughs> Evet, görüyorsunuz.
su yoktu. <laughs> Evet arkadaşlar. Ya.
Evet.
Şimdi atlayacağım.
Öcüm.
Şimdi atlayacağım.
Bir, iki, üç. Bravo! Mükemmel bir atlayış.
Gerçekten, gerçekten küçük bir havuza çılgın bir atlayış yaptın Nehir. Tebrik ediyorum seni.
Öcümü aldım.
Arkadaşlar bir önceki videomuzu izlerseniz bu havuzumuz o mega büyük dev havuzumuz gibi değil.
Evet.
Bu bir çocuk havuzu.
Evet.
Ama e, yine de bu havuzda da güzel oyunlar oynayabilir.
Bakın. Evet.
Değil mi? Güzel oyunlar oynayabilirsiniz.
Evet.
Serinleyebilirsiniz.
Kendime
Çok eğlenceli arkadaşlar. Bakın burada da uzanabiliyorum. Oh.
<laughs>
Keyif. Ne diyebilirim ki?
Evet. <laughs> Nehir kendisini satıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Neyi ne yapıyorsun kızım? Sakın o suyu içmiyorsun değil mi? İçilmez. <laughs> Tabii ki içmiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kendimi sulayacağım. Arkadaşlar bakın burada çok tatlı bir hipopotam var.
şimdi ben sana çorba getirdim.
<gasps> Bu da su.
<laughs>
Ben de sana tatlı bir hipopotam getirdim. Gelsene. Woo.
Oo, su, o su mu fışkırtıyor?
Evet bakın.
Yalnız bana doğru lütfen yapma.
Tamam.
<laughs>
O çorba değil. Hayır. Su savaşları.
Ben bence bu savaşın kazananı Nehir.
Bence de. Nehir atlıyor. Bir, iki, üç. Mükemmel bir atlayış arkadaşlar.
Suyu sana çorba getirdim.
Hayır, hayır.
Nehir Deniz'i çorba getirdim diye ikna ediyor ve ıslatıyor, görüyorsunuz. <laughs>
Ben de sana hipopotam getirdim.
Uy.
Evet arkadaşlar, bu havuz küçük havuz olduğu için e, su savaşları oynarken ya da suyun içerisinde oyun oynarken bütün sular da maalesef <laughs> balkona geliyor. <laughs>
Evet. Aa, bana çorba getirmiş arkadaşlar.
Biraz sonra ben de balkonda yüzeceğim herhalde bu, su, bu sular sayesinde.
Aa.
Çorba.
Aa, bak bu top. Top çok tatlı. Oynamak ister misin?
Sıcak. Ben
Arkadaşlar kanmıyor. Ben niye kanıyorum? O çorba getirdim diyor.
<laughs> Nehir'i tanıyan bilir surat ifadesinden.
Korkuyorum.
sana çorba getirdim.
Aa, çorba mı?
<laughs>
Evet arkadaşlar, ben su kızı oldum. Merhaba.
Ben atlayacağım ablacığım.
Hadi atla. Atla bakalım.
Bir, iki, üç. Başla. Wow, çok güzel atladı.
Evet. Çok güzel atladın. Çılgın bir atlayış yaptın. Güzel su savaşları yaptık.
Evet.
Suya, e, küçük çocuk havuzuna çılgın atlayışlar yaptı Deniz ve Nehir.
Atlayışlar yaptım.
E, gerçekten çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Güzel oyunlar oynayabilirsiniz çocuklar arkadaşlar.
Evet.
Çorba getirdim.
<laughs> Hala ikna etmeye çalışıyor. <laughs>
Ben de sana top getirdim.
Ay ben sana su getirecektim.
Evet, hala savaşıyorlar ama artık bitirelim mi? Bir bay bay yapalım mı?
Evet. Bye bye.
Arkadaşlar bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>